Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Dün gece C N N Türk ekranında Taraflı Bölge diye bir program var biliyorsunuz. Ahmet Hakan hazırlayıp sunuyor. İşte o Taraflı Bölge programında harika bir reklam yayınlandı. İki saat ama tabii arada başka reklamlar da girdiği için yaklaşık bir buçuk saat kadar süren bir reklam yayınlandı. Maliye ve Hazine Bakanı Berat Albayrak'ın reklamıydı o. Bilmiyorum yani RTÜK bir şey yapar mı, hesap sorar mı bilmem orasını. Normal şartlarda böyle reklam kokusu olan programlarla ilgili RTÜK araştırma başlatır biliyorsunuz. Çünkü çok danışıklı dövüştü. Çok. Yani inanın Ahmet Hakan'ın sorduğu sorular bariz bir şekilde Ankara'dan, saraydan, İletişim Başkanlığı'ndan eline tutuşturulmuş. Soruları sor, sakın başka soru sorma. <laughs> Ya tabii biz anlıyoruz, siz anlıyorsunuz, hepimiz anladık. Canım, e, yani evet onlar anlamamışlardır. Çok büyük ihtimalle. Kendi kendime güldüm program bitince. Dedim ki içimden ya Ahmet be. Ya keşke bir soruda kendin sorsaydın ya. Mesela hiç olmazsa deseydin ki Sayın Bakanım, meğer siz ne kadar güzel bir insanmışsınız. Ay siz ne kadar iyiymişsiniz. Ne kadar da başarılıymışsınız. Ya sizi bir öpebilir miyim? İşte soru bu olmalıydı. Sizi bir öpebilir miyim? Ona belki de çok gerçekçi bir cevap verebilirdi. <laughs> Sabah sabah diyeceksiniz ki ya inanın dün geceden kalma keyfim yerinde ya. Ya son dönemlerde seyrettiğim en harika, en çok güldüren, gülümseme değil baya baya kahkahalar attım ya. Of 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 of. Ahmet çanağı tutuyor böyle, çanağı tutuyor. Hazır tabii çanağı vermişler eline. Sayın Bakan da o yakından çanağın içine flüp diye küçücük böyle top atıyor ama top bezden. Yani girince zıplamıyor. Şılıp diye oturuyor, çanağın içinde kalıyor. Ya yapmayın ya. Hakikaten ya Ahmet sevgili kardeşim bak canım. Sen iyi gazeteciydin, kötü gazeteciydin bilmiyorum. Ama Kanal yedide ankormanlık yaparken benim seni vicdanlı bulduğumu bilirsin. Benim açımdan, benim penceremden vicdanlı bir gazeteciydin. Bugün, senin o dönemini bugün Habertürk'te Mehmet Akif Ersoy var. Ben onu benzetiyorum. Genç bir arkadaş, vicdanlı. Elbette A K P'li. Bir milyar kere A K P'li. Belki senden daha A K P'li. Ama hiç olmazsa o, o dürüst, samimi A K P'li.
Ama yeri geldiğinde mesleğini yaparken, yani soru sorarken karşısındakinin kim olduğuna bakmıyor. Ne olduğuna da bakmıyor. Hangi partiden, hangi görüşten olduğuna da bakmıyor. Şakır şakır sorularını soruyor. Kardeşim, eğer konuklarından biri hükümete muhalif bir konuksa ve hükümeti eleştirdiğinde hükümet yandaşı bir konuk edepsizlik, saygısızlık yapıyorsa Mehmet Akif Ersoy kibarca o iktidar yandaşını uyarıyor. Bak Ahmet, işte gazetecilik o genç adam. Tamam mı kardeşim? Senin yaptığın artık gazeteciliğin çok dışına taşmış bir şey Ahmet ya. Bir gün ileride gençler, ya Ahmet Hakan diye bir gazeteci varmış, bir gecede bitmiş derlerse sen zaten bittin son yaklaşık bir buçuk iki yıldır Ahmet, ama bu Berat Albayrak'la olan programın senin gazetecilik medya dünyasında bitişin, bitişinin resmen tescil edildiği andır. Ya insan sorduğu sorunun cevabına karşı bir soru sormaz mı ya Ahmet? Ya ne cevaplar verdi Berat Albayrak? Ben iktisatçı olarak mesleğimden utandım ya. Ya olmaz böyle cevaplar ya. Bir ülkenin Maliye ve Hazine Bakanı ekonomi bilimine ters, ekonomi bilimini reddeden böyle cevaplar veremez. Bir, başka da var ama neyse. Şimdi onları az sonra anlatacağım. Bakınız ne diyor Berat Albayrak? Savunma Bakanımız Türkiye'deki gelişmeyi anlatabilmek için bana dedi ki Kıbrıs Barış Harekatı'nda, yani bin dokuz yüz yetmiş dörtte bin sorti yaptık. Oysa sadece Suriye'de on bin sorti yaptık biz. Bu kolay iş değil diyor. Sayın Ahmet Hakan kardeşim diyor. Bu para işi diyor. <laughs> Şimdi Ahmet Hakan da diyemiyor ki mesela. Ben olsam derim. Değil mi? Beni tanıdınız. Ben olsam derim ki Sayın Bakan, benim yaşım müsait. Bin sorti yaptığımız o dönemde Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs Adası'nın yarısını aldı. Biz Suriye'de on bin sorti yaptık. O kadar para harcadık da neyi aldık? Abi ben sorarım. Ahmet sorar mı ya? Ha, on bin sorti yaptık. Hmm, çok masraf oldu değil mi Sayın Bakan? <laughs> Ya çanak ya, çanak ya. Ya Ahmet Hakan ya beni ay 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 dün gece gülmekten öldürecektin kardeşim ya. Tövbe tövbe. Yine Berat Albayrak diyor ki biz diyor ekonomimizdeki yüksek ivmeyi başarılarımıza borçluyuz ama kıskanıyorlar demeye getiriyor. Ya mealen bizi kıskanıyorlar diyor. Balta oluyorlar, bize vuruyorlar diyor. Ben Enerji Bakanı iken de çok başarılıydım diyor. Ayaklarına bastıklarım diyor. Onlar diyor benim diyor Enerji Bakanlığımı kötülemek istediler. Sevgili bakan, Enerji Bakanı iken yaptığım hatalar bu sene hurmalara benzedi. Her tarafımızı tırmalıyor son üç yıldır. Neden? E kardeşim, Dolar fiyatı arttı. Haliyle doğalgaz fiyatları arttı. Maliyetler arttı. Her şey arttı. Çalışanların maaşları, ücretleri arttı BOTAŞ'ta. Sen elektriğe zam yapmadın. Doğalgaza zam yapmadın. Sonra haşırt diye bindiriverdiniz halkın üstüne, bu yeni siyasetçi olmayan bakanın üzerine yıkıverdiniz. Senin neresi Enerji Bakanlığı'nda başarın? Hangi başarın? E öyle ülke yönetmeye ne olacak? Devletin kesesinden, herkes yesin içsin kesesinden saltanatım var benim. Öyle saltanat olmaz Berat Efendi. Öyle saltanat olmaz kardeşim benim. Neymiş? Yatırımcı çekmeye çalışıyormuşuz ve yatırımcı gelecekmiş Türkiye'ye. Gelmez kardeşim. Gelmez. Ya senin yatırımcı neyine gelecek? Adaletin yok. Demokrasin yok. Yargın güvensiz. Merkez Bankana güven yok. Yani hasılı hiçbirinize güvenmiyor. Yatırımcı neden gelsin? Bizim gibi ekonomilere gelen yatırımcılar yamyamdır, yamyam. Para kapmaya gelirler. Türkiye'ye bu saatten sonra gelecek yatırımcı, hani bir daha örnekleyeyim. Bir mahalle düşünün. O mahallede bir tane tefeci var. Pis, arsız mı arsız. Bakkala tefeye para veriyor. Korkusuzca veriyor. Niyeti de para kazanmak bakkaldan yüksek faizle. Neden veriyor? E bakkalın bakkal kendi dükkanı. Ev kendi evi. Yıllardır bakkallık yapıyor. E, ne yapar yapar borcunu öder diye biliyor. Bir de başka bir hanımefendi var aynı mahallede. Ev kendinin değil. Genç, güzel bir dul kadın hanımefendi. Çok da mutlaka namuslu bir hanımefendi. İhtiyacı var. O da gidiyor tefeciden kredi almaya. Ama işte o tefeci o hanımefendiye o paraları verirken başka bir şey düşünerek verir. Hanımefendi bunun haberi farkında bile olmayabilir. Burada suç hanımefendinin değildir. Hanımefendinin dulluğu, bekarlığı, güzelliği, gençliği bizim ülkemizde bilhassa bazı kesimlerde biliyorsunuz istismar konusudur. Ya şu anda Türkiye mahalleye, mahallede oturan güzel, dul, genç ve kirada oturan hanım efendi gibi. O şerefsiz tefeci bilmez mi? Hanımefendi çekse gitse yarın bir gün evinden o parayı ödeyemese. Ha, bedenini alırım der. Ya şu anda Türkiye bu durumda ya. Neden bunu anlamıyorsunuz ya? Ve hala hala halkı kandırmaya çalışıyorsunuz. Yapmayın. İnanın bakın, halka dürüst olsanız çok zor günler yaşıyoruz. Çok daha zor günler yaşayacağız. Bize destek verin deseniz bu halk size destek verir. Ama bu halk size güvenmiyor. Ahmet Hakan istediği kadar çanak soru sorsun. Dün gece bin kişi izlediyse yemin billah ederim dokuz yüz doksanı ya bunlar Tayyare falan demişlerdir. Selam söyleyin o yare demişlerdir. Diyor ki Sayın Albayrak, Ahmet Hakan'ın çanak sorularından birinde bu kur iniş çıkışları için ne diyorsunuz diyor. Bunlar normal mi diyor. E tabi normal bunlar diyor. Kur bu diyor, iner de çıkardı diyor. <laughs> Ya kardeşim. Aa, diyor ki Ahmet diyor. Aa, evet diyor ya, mesela iki bin on sekizde de buna benzer bir şey oldu değil mi diyor. E tabi diyor, iki bin on sekizde de yedi lirayı geçti dolar diyor. Sonra ne oldu diyor, beş liralara kadar düştü. Berat Bey, gençsin. Umarım hiçbir hastalığın yoktur. Ama çevrende şeker ve tansiyon hastaları varsa onlara sor. Doktorlara gitme. Onlar daha iyi. Çünkü doktor çekmemiştir. Doktor sadece teknik olarak bilir. Tansiyon ve şeker hastaları varsa onlara sor, onlar bilir. Bir hastanın tansiyonu yirmi sekiz otuza çıkmış, sonra yedi sekize düşmüşse o hasta gidici demektir. Evet, gidicidir. Çünkü ne böbrek bırakır, ne kalp bırakır, ne karaciğer bırakır. Hiçbir şey bırakmaz. Öyle iniş çıkışlar. Bizim paramız beş liradan beş lira beş kuruşa çıkıp dört lira doksan beş kuruşa falan düşmüyor ki. Bizim paramız beş liradan alıyor başını yedi lira yirmi dört kuruşa çıkıyor. Sonra düşüyor beş lira on beş kuruşa. Ha geçti mi? Bunlar, bütün bunlar iki senede oldu. İki senede oldu. Buna yürek dayanmaz. Şeker hastaları. Şeker bir çıkıyor sekiz yüz dokuz yüz bine, bir iniyor elliye altmışa. Buna hangi böbrek dayanır ya? Efendim kur düşermiş de kalkarmış da. Hayır. Kur düşer kalkar diye bir şey yok. Hayrül umuri efsatuha. Her şey bir denge içinde yürürse iyi olur. Madem çok iyi bir Müslümansınız beyefendi, bilmeniz lazım. İslam dininde bile ifrat ve tefrit vardır. Yani ne aşırı yüksek, aşırı fazla, ne aşırı düşük, ne aşırı az. Orta, orta. Hani böyle yapıyorsunuz ya beyefendi, orta. Ya bana kızmayın, ben sizin babanız yaşındayım ve sizi uyarıyorum. Bilmiyorsunuz. Ekonomiyi inanın bilmiyorsunuz. Ya bu ekonomiyi bilseniz yeni bir dünya ekonomisi yaratıyoruz der misiniz? Ya yeni dünya ekonomisi böyle değil ya. Dünya ekonomisi çok özgür bir demokrasi. Bak Trump geldi, müdahale edeyim dedi, Amerika Birleşik Devletleri bitirdi. Sen geldin müdahale edeyim dedin, Türkiye ekonomisini bitirdin kardeşim. Yapma. Ha Çin'e örnek veriyorsun. Çin'i sakın örnek verme. Çin'de piyasa ekonomisi yok. Çin'de siyasi hayat hala despotizm. Demokrasisiz bir ülke Çin. Piyasa ekonomisi dediğin ne ki? Çin'in yönetimi halen komünist ve diktacı.
Tek düze otuz kırk dolar maaşlar. Ha Türkiye'yi böyle yapmak istiyorsan yapamazsın ha. Yok. Türkiye hem demokrat olacak, hem gelişecek, insani gelişimi sağlayacak, hem büyüyecek, hem adil paylaşacak. Berat Bey, yok öyle ya ama. Aman ha. Kafandan geçenler öyle şey gibiyse ha. Onu sana yaptırmazlar kardeşim benim. Efendim, iki bin bir iki bin on bir arası T L hiç değer kaybetmemiş. Yani Ali Babacan dönemini söylüyor. Gerçi iki bin üç iki bin on bir diye neyse. Şimdi o dönemin yanlışlarını düzeltiyorlarmış beyefendiler. <laughs> Ahmet şu soruyu sormalıydı o anda. Ben olsam sorardım yine. Derdim ki Sayın Bakan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde piyasa ekonomisi uygulanıyor değil mi? Evet. Diyecek tabii. O dönemde de piyasa ekonomisi uygulanıyor muydu? E tabii ki uygulanıyordu. Sayın Başbakanımızın yönetiminde piyasa ekonomisi uygulanıyordu. Piyasa ekonomisinde bütün mal ve hizmetlerin fiyatları arz ve talebe göre belirlenmez mi? E tabii diyecekti yine bakın. Tabii başka, başka cevap veremez. Arz ve talebe göre belirlenir. Peki kur da bir mal ve hizmet sayılmaz mı? İşte orada çok merak ederdim ne cevap vereceğini. Orada çok merak ederdim. Büyük ihtimalle bu konuşmalarına bakılırsa tabii demesi gerekiyordu. Kur da bir mal ve hizmettir demesi gerekiyordu. O zaman da yapıştırdım cevabını. Sayın Bakan, eğer bir ülkeye acayip döviz geliyorsa, acayip böyle oluk oluk geliyor ise, hatta Türk parası aranır hale geliyorsa ne yapacaksınız? Buna rağmen paranızın değerini mi düşüreceksiniz diye sorardım. Acaba ne cevap verirdi? Ahmet neredeyse bir kalkıp öpmediği kaldı. E böyle gazetecilik de olmaz, böyle bakanlık da olmaz. Ne demek ya? Ya arz talep. Bugün Türk lirası neden değersiz? Neden sürekli değer kaybediyor? Çünkü Türk lirası çok bol piyasalarda, dünya piyasalarında. Neden çok bol dünya piyasalarında? Çünkü döviz satın alabilmek için, dövize sahip olabilmek için emanet olarak bütün dünya piyasasındaki tefecilere, bilhassa Londra piyasalarına T L verdik. Sen o kadar çok T L verirsen senin paranın da değeri böyle düşer. Peki dolar neden çok düş-, sürekli yükseliyor? E talep var. Ya arz talep, arz talep, arz talep. Arz talep konusunu bilmiyorum birisini ülkede ekonomi bakanı yapmak bir felakettir ya. E Sayın Bakan arz talebin ne demek olduğunun farkında değil, bilmiyor ya. Efendim iki bin on bir değil, iki bin bir değil ama A K P hükümeti daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'a müdahalesinden sonra başta Irak olmak üzere bölgeden çok büyük zenginler kaçtı. Ve dünya piyasalarında olağanüstü bol para vardı. Bu bol para Türkiye'ye umut var diye. Neden umut var diye? Çünkü yeni hükümet, A K P hükümetinin, yani Tayyip Erdoğan'ın çok mükemmel, bakın muhalifler, müzmin muhalif C H P'liler bana kırılabilirsiniz. Ama buraları dinleyin, lütfen dinleyin. Ama bana hakaret etmeden dinleyin. Bakınız, kim ne derse desin iki bin yedi, iki bin, iki bin üç, iki bin on hatta iki bin sekiz, iki bin dokuza kadar diyelim ona, o krize kadar Türkiye ekonomisini yönetenler ehil kadrolardı. Ya İbrahim Çanakçı'ya kötü diyebilir misiniz? Hazine müsteşarıydı. Ayıp edersiniz ya. Merkez Bankası Durmuş Yılmaz'dı. Durmuş Yılmaz'a kötü demek günahtır ya. Hakarettir, ayıptır ya. Denilebilir mi? Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında demokrat hukukçular vardı. Hukukun üstünlüğü ilkesine gerçekten inanmış hukukçular vardı danışmanlar olarak. Bugün onların hiçbirisi yok. O dönemde de güvendi yatırımcı, Türkiye'ye oluk oluk dolar geldi. Bu kadar dolar gelirken Ali Babacan ne yapmalıydı? Gelen dolarları kalorifer kazanlarında yakmalı mıydık? Çok bunlar be. T L değer kazanıyor. Ha yakalım şu dolarları. Ya da gelmesin be. Bize dolar falan getirmeyin. Biz yatırımcı istemiyoruz. Bizim T L'miz çok değerlendi mi demeliydi Berat Bey. Ve sevgili Ahmet. E, ekonomi bilmezsin Ahmet. Senin ekonomi bilgin lokantalarda, kafelerde, şurada burada para ödemekten başka. Sen evine gidip de peynir bile almazsın. Herhalde hizmetçin alıyor, hizmetlilerin alıyor. E ama Ahmet öyle değil. Ekonomi bilgisi olmadan ekonomi konuşamazsın birilerine. Sonra da böyle sana geçirir, sen de öyle kalırsın, karşı soru soramazsın. Oysa karşı soru buydu. Arz talep. Sayın Bakan, o kadar çok dolar geliyordu ki o dönemde Türkiye'ye. Bu kadar çok dolar gelirken ne yapmalıydık? Dolarları yakmalı mıydık? Bırak Ahmet. Bitti. Sen tam resmen tescil olarak tescillendi bitişin. Kardeşim benim, olur mu böyle saçmalık ya? Efendim para bassaydık yüzde yirmi beş enflasyon olurdu diyor, dedi sevgili bakan. Sevgili bakan, Merkez Bankası'nın kaynaklarındaki rakamlar yanlış mı? yüz yetmiş milyar lira para, yeni para basmış Merkez Bankası. yüz yetmiş milyar lira. E nerede bu para? E bütçe açıkları. Bütçe açıkları. Aman Sayın Bakan. Bütçe açığının para basmaktan ne farkı var? İkisi de aynı şey. Ama bunları karşında bir adam bulmuşsun, eline sorular sorulmuş, verilmiş, o soruyor, sen de bizlere değil cevaplarını. Zavallı, inanacak olan zavallı A K P'li eğitimsiz seçmenlere veriyorsun. E olmuyor Sayın Bakan. Olmuyor.
Devlet adamlığı ciddiyet ister. Devlet adamlığı halka karşı samimi olmayı gerektirir. Olamadınız, olmuyorsunuz. Ha bana kızacaksın biliyorum. Hiç umurumda bile değil. Hakaret etmiyorum. Aşağılamıyorum. Görevimi yapıyorum. Uyarı görevimi yapıyorum. Gazeteciler, biz gazeteciler uyarı görevimizi yaparken kimseye hakaret etmiş sayılmayız. Allah Allah. Kapatacağım artık. Bayağı uzattım galiba. Sayın Bakan, biz devrimci bir hükümetiz bile dediniz be. İnanın, inanın yüreğim sızladı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu önderi Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerine karşı devrim yapan sizler mi devrimcisiniz? Bu Diyanet İşleri Başkanı'yla siz devrimci mi oluyorsunuz? Ayıptır ya. Hakikaten ayıptır ya. Eğer sizin anladığınız devrim buysa, dini bilimin önüne koymak devrimse, devrimse Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını ters yüz edip geriye dönmek devrim ise Sayın Bakan, çok ayıp. Bu Türk halkının yüzde altmışına saygısızlıktır. Hayır, buna hakkınız yok. Hayır, bunu yapamazsınız. Normal, demokratik bir devlete de anayasasında ikinci maddesinde demokratik, laik, sosyal hukuk devleti yazan bir ülkede siz bu yaptığınıza devrimcilik diyemezsiniz. Siz karşı devrimcisiniz. Evet, siz karşı devrimcisiniz ve bu halk sizi sandıkta cezalandıracak. Ve canlarım bitti. Son. Konuşmasının ilk başında daha Berat Albayrak ne dedi biliyor musunuz? Sıcak para dönemi bitti dedi. Başka? Değerli para dönemi bitti dedi. Ali Babacan dönemini tenkit etmek isterken söyledi bütün bunları. Sıcak para dönemi bittiyse, değerli para dönemi bittiyse, iki senedir bu top, biz ne iki senesi, bir senedir, son bir yıldır bu ülkenin, bu ulusun yüz milyar dolarını piyasalarda neden sattınız? T L'yi değerli tutmak için. Soruyorum Sayın Bakan. Bir yılda yüz milyar dolar rezervimizi, den, rezervimizden yüz milyar doları sırf piyasada T L'yi dolar karşısında değerli tutmak için neden sattınız? Başka sorum yok. Canlarım, hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.